Arkadaşlar merhaba. Bugün 25 Eylül Perşembe. Hepinize iyi günler. Şirketlere ve gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi şirket haberlerinde MIA Teknoloji'nin bir haberi var arkadaşlar. MIA Teknoloji Metaverse ortamında avatar tabanlı etkileşim platformu projesi TÜBİTAK'tan 2 milyon 260 bin TL hibe desteği sağlamış. Şimdi bugün arkadaşlar en önemli gündemlerden biri ABD tarafından gelecek haber akışı olacaktır piyasalar açısından. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile ABD Başkanı Trump'ın bugün Beyaz Saray'da bir araya gelmesi, görüşme yapması bekleniyor. Buradan çıkacak önemli kararlar piyasaları da olumlu etkileyebilir arkadaşlar. Trump daha önce konuya dair yaptığı açıklamada görüşmelerde Boeing uçaklarının büyük çaplı alımı, kapsamlı bir F-16 anlaşması ve olumlu sonuçlanması beklenen de F-35 görüşmelerinin masada olacağını ifade etmişti. Hatırlanacağı gibi Türkiye Rusya'dan S-400 hava savunma sistemini satın almasının ardından ABD ile ortak üretim sürecine girdiği F-35 programından çıkarılmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan önceki gün Fox News kanalına verdiği röportajda Türkiye'nin daha önce F-35 programının ortağı ve üreticilerinden biri olduğunu anımsatarak F-35 alımı için 1.4 milyar dolarlık ödeme yapıldığını ancak uçakların teslim edilmediğini belirterek bunun stratejik ortaklığa uygun olmadığı değerlendirmesinde bulunmuştu. Piyasalar bugün özellikle F-35 konusuna odaklanırken iki ülke arasındaki ilişkileri de şekillendirme potansiyeli taşıyan konuya dair açıklamaların risk iştahını şekillendirme potansiyeli yüksek görülüyor. Şimdi yurt dışı piyasalarına baktığımızda ABD endeksleri dün günü düşüşle tamamladı. Dow Jones endeksi %0.37 oranında düştü. S&P 500'de %0.28'lik bir düşüş. Nasdaq endeksinde de %0.34'lük bir düşüş vardı. Volatilite endeksi VIX ise %2.46 düştü. Bu VIX'in düşmesi olumlu arkadaşlar. Yani dünyada bir karışıklık olsa, bir savaş olsa, bir belirsizlik durumu olduğunda bu VIX endeksinde yükseliş oluyor. Bu yüzden bu volatilite endeksindeki düşüş olumlu bir gelişme.
Avrupa borsalarında karışık bir seyir izlendi dün. Almanya'da DAX endeksinde %0.23'lük, İngiltere'de %0.29'luk artış, yine İspanya'da %0.24'lük artış, Fransa'da da %0.57'lik bir düşüş vardı. Dün yine CHP'nin İstanbul İl Başkanlığı olağanüstü kongresi vardı. Piyasaların son günlerde siyasetten gelen haber akışına hassasiyeti yeniden dün arttı. İstanbul 45. Asli Hukuk Mahkemesi İstanbul Valiliği ile Sarıyer İlçe Seçim Kurulu'na yazdığı yazıda mahkeme kararına aykırı olduğu gerekçesiyle CHP İstanbul İl Başkanlığı olağanüstü kongresinin durdurulmasını mahkeme talep etti. Ve endeks bu saatlerde de günün ilk yarısında %1.75 seviyesine kadar geri çekildi. Saat 13.30 gibi de mahkeme talebini değerlendiren Yüksek Seçim Kurulu saat 13.30'da toplandı ve açıklama da Yüksek Seçim Kurulu'ndan saat 13.50 civarında yapıldı arkadaşlar. Mahkemenin talebini değerlendiren Yüksek Seçim Kurulu ise başlayan kongre sürecinin durdurulamayacağına hükmetti arkadaşlar. Ve kongrede yapıldı. Kongrede Özgür Çelik İstanbul İl Başkanı olarak seçildi. Dün Şişecam hissesi BIST 100 endeksine göre negatif ayrıştı. BIST 100 artta kapattı. Şişecam dün %2.46 değer kaybetti ve 39 TL 70 kuruş fiyattan günü sonlandırdı. Burada özellikle BOFA tarafında Şişecam hissesinde yüklü satış yapıldı dün. Bank of America müşterileri şişe hissesinde 12 milyon 588 bin lot net satış yaptı. Ortalama satışın maliyeti 39 TL 85 kuruş oldu. Dün Şişecam hisselerinde gerçekleşen net satışların %87'si Bank of America üzerinden yapıldı. Günlük satışlarında net karşılığı 501 milyon TL oldu. Tera Yatırım tarafı yine alıştaydı arkadaşlar. Tera Yatırım müşterileri 2 milyar 680 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. En fazla aldıkları hisselerde Batı Çim, Batı Anadolu Çimento net alış 817 milyon TL oldu. Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ'de net alış 553 milyon TL. DAP Gayrimenkul'de 285 milyon, Peker Gayrimenkul'de 218 milyon TL, Sümer Varlık Yönetiminde net alış 165 milyon TL, European Endüstri'de 157 milyon TL, Tera Yatırım Teknoloji Holding'de 128 milyon, Trabzonspor hissesinde de net alış 107 milyon TL oldu.
Dün HSBC tarafına baktığımızda HSBC müşterileri 541 milyon TL net satışla günü geride bıraktı. HSBC üzerinden nette en fazla alınanlarda Emlak Konut Gayrimenkul net alış 233 milyon TL oldu. Peker Gayrimenkul'de net alış 39 milyon TL, Kuagranit'te 36 milyon TL, İzdemir Enerji'de 34 milyon, İş Yatırım Menkul Değerler AŞ'de de net alış 31 milyon TL oldu. İş Yatırım tarafına baktığımızda İş Yatırım müşterileri dün 1 milyar 540 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. En fazla da açık ara Batı Çim, Batı Anadolu Çimento almışlar. Batı Çim'de net alış 1 milyar 984 milyon TL oldu. Batı Çim hissesi dün günü %1.3 yükselişte kapattı arkadaşlar. Yine ikinci en fazla aldıkları hisselerde BİMAS var. BİMAS'ta net alış 264 milyon TL oldu. Türkiye Garanti Bankası hissesinde net alış 170 milyon TL. Yapı ve Kredi Bankası'nda 141 milyon. Ereğli Demir Çelik'te de net alış 112 milyon TL oldu. Dün para giriş çıkışlarına baktığımızda BIST 100 endeksinde net para girişi 1 milyar 600 milyon TL oldu. BIST 30'da net para girişi 2 milyar 136 milyon TL. Tüm hisseler bazında ise borsamızda net para çıkışı 549 milyon TL oldu. En fazla para çıkışının olduğu hissesi neydi? Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ. Net para çıkışı 659 milyon TL oldu. Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları AŞ'de net para çıkışı 330 milyon TL. DMR Unlu Mamullerinde 325 milyon TL. Vişne Madencilik'te yine 315 milyon TL. Sümer Varlık Yönetiminde de net para çıkışı 160 milyon TL oldu. Dün nette en fazla para girişinin olduğu hissesi de Aselsan oldu. Aselsan'da net para girişi 585 milyon TL oldu. Peker Gayrimenkul'de net para girişi 455 milyon TL. Sasa Polyester'de 366 milyon TL. Emlak Konut Gayrimenkul'de 345 milyon. Koç Holding'de net para girişi 338 milyon TL. Hacı Ömer Sabancı Holding'de 292 milyon. Trabzonspor'da da net para girişi 236 milyon TL oldu. Dün en fazla açığa satış yapılan hisselerde de Türk Hava Yolları birinci sırada. Türk Hava Yolları'nda açığa satış işlem hacmi 3 milyar 308 milyon TL oldu. Türkiye İş Bankası C hissesinde açığa satış işlem hacmi 3 milyar 276 milyon TL. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde 2 milyar 700 milyon TL. Akbank'ta 2 milyar 549 milyon TL. Erdemir Ereğli'de 2 milyar 83 milyon TL. Koç Holding'de 1 milyar 808 milyon TL. Emlak Konut Gayrimenkul'de 1 milyar 489 milyon TL. Aselsan'da 1 milyar 420 milyon TL. Türkiye Garanti Bankası'nda 1 milyar 248 milyon.
Pegasus'ta da açığa satış işlem hacmi 889 milyon TL oldu. Dün arkadaşlar 3 hissede de özel emirle işlem yapıldı. Şimdi Batı Çim, Batı Anadolu Çimento'da özel emir işlem hacmi 2 milyar 851 milyon TL oldu. İşlem fiyatı 4 TL 60 kuruş. Gübre fabrikalarında özel emir işlem hacmi 12 milyon 120 bin TL. İşlem fiyatı 303 TL. DMR unlu mamullerinde de özel emir işlem hacmi 941 milyon TL oldu. İşlem fiyatı da 29,5 TL olmuş arkadaşlar. Dün en fazla düşenlerde DAP Gayrimenkul %10 düştü. Yine %9,9 düşen hisseler Politeknik Metal, Ufuk Yatırım Yönetim, Link Bilgisayar, Adese Gayrimenkul ve Investco Holding, bu hisseler %9,9 düştü. Verusa Holding %9,8, Ditaş Doğan Yedek Parça %9,8 düştü. Işık Plastik %9,1, Tera Finansal Yatırımlar Holding %8,6, Vişne Madencilik'te %7,4 düştü arkadaşlar. Dün en fazla yükselenlerde de burada %9,9 yükselen hisseler şöyle: Kosmos Yatırım Holding, Filap Kongre, Euro Kapital Yatırım Ortaklığı, Alkım Kağıt, Ersan Alışveriş, Tatlıpınar Enerji, Sümer Varlık Yönetimi, Ral Yatırım Holding, Park Elektrik, Hedef Holding, Destek Finans Factoring, Dof Robotik, Marmara Holding, Hürriyet Gazetecilik, bu hisseler %9,9 yükseldi. PC İletişim %9,8, Selva Gıda %9,8, Avot Kurutulmuş Gıda'da dün %9,8 yükseldi arkadaşlar. Dün BOFA tarafına baktığımızda Bank of America müşterileri 1 milyar 740 milyon TL net satışla günü geride bıraktı. BOFA üzerinden nette en fazla alınanlarda Emlak Konut Gayrimenkul net alış 217 milyon TL oldu. Akbank hissesinde net alış 204 milyon TL, Mavi Giyim'de 107 milyon TL, Türk Hava Yolları'nda 105 milyon TL, Kardemir Karabük D hissesinde net alış 98,5 milyon TL, Işıklar Enerji'de 83 milyon TL, Destek Finans Factoring'de de net alış 76 milyon TL oldu. Bugün genel kurul toplantısı olan da arkadaşlar 3 şirket var. Bu şirketler şöyle: Escart Teknoloji'nin olağan genel kurul toplantısı var. Yine Batı Ege Gayrimenkul'ün olağan genel kurul toplantısı. Bir de Atlantis Yatırım Holding'in olağan genel kurul toplantısı var. Yarın da Seyitler Kimya'nın olağan genel kurul toplantısı var. Aciselsan'ın yine olağan genel kurul toplantısı. Bir de Avrasya Petrol'ün olağanüstü genel kurul toplantısı yapılacakmış arkadaşlar yarın.
Bir de arkadaşlar Trump'ın Birleşmiş Milletler'de bir konuşma yapmıştı. Bununla alakalı da Trump şöyle bir açıklama yaptı. Birleşmiş Milletler'e üçlü sabotaj suçlamasında bulundu Trump. Trump dün Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hitaben yaptığı konuşma sırasında ve öncesinde yaşanan olaylarla ilgili eleştirel bir paylaşımda bulundu. Kendisine ait sosyal medya platformu üzerinden yaptığı açıklamada Trump, dün Birleşmiş Milletler'de utanç verici olayların yaşandığını savunarak bir değil, iki değil, tam üç kötü niyetli olay ifadelerini kullandı. İlk olarak ana konuşma katına çıkan yürüyen merdivenlerin aniden durduğunu söyleyen Trump, eşim Melanie ile ben neredeyse düşüyorduk. İkimiz de korkuluklara sıkı sıkıya tutunmasak felaket olur dedi. Bunun kesinlikle bir sabotaj olduğunu iddia eden Trump, birkaç gün önce de The London Times'ta Birleşmiş Milletler çalışanlarının yürüyen merdiveni durdurma konusunda şakalaştıklarını belirten bir paylaşım olduğunu bildirdi. Bunu yapanlar tutuklanmalı ifadelerini kullandı Trump. Yine Trump konuşma yaparken prompter cihazı çalışmadı. Trump yaşadığı ikinci şüpheli olayda konuşmasını takip edeceği prompter cihazının çalışmadığını belirterek tamamen kararmıştı. Kendi kendime şöyle düşündüm. Vay canına, önce yürüyen merdiven hadisesi, şimdi de kötü bir prompter. Burası nasıl bir yer böyle dedi. Daha sonra prompter olmadan bir konuşma yaptığını ve yaklaşık 15 dakika sonra cihazın devreye girdiğini aktaran Trump, belki de az kişinin benim yaptığımı yapabileceğini takdir etmişlerdir değerlendirmesinde bulundu. Bir diğer gelişme de arkadaşlar, dünya liderleri konuşmamı kulaklık olmadan duyamamış diye bir açıklaması var. Son olarak konuşması sırasında salondaki dış sesin kapalı olduğunu öğrendiğini ifade eden Trump, dünya liderlerinin çeviri kulaklarını kullanmadan hiçbir şey duyamadığı söylendi. Konuşmam bitince gördüğüm ilk kişi en önde oturan eşim Melanie'ydi. Ona konuşmam nasıldı diye sordum. O da söylediğinin tek kelimesini dahi duyamadım yanıtını verdi dedi. Yine Trump derhal soruşturma talep ediyorum demiş. Üst üste yaşanan bu olayların kendisine yönelik bir sabotaj olduğunu savunan Trump, bu bir tesadüf değildi. Birleşmiş Milletler'de üçlü bir sabotajdı değerlendirmesini yaptı. Yaşananlarda sorumluluğu bulunanların utanç duyması gerektiğini kaydeden Trump, bu mektubun bir kopyasını Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'e gönderiyorum ve derhal bir soruşturma başlatılmasını talep ediyorum demiş arkadaşlar.
Yine haberlerde arkadaşlar İran tarafı İsrail'in gizli nükleer belgelerini yayınlamış. Evet, şirketleri ve gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Gün içerisinde önemli gelişmeler oldukça yine kanalda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.